iki bin iki Volvo V yetmiş aracımızın yağını kontrol edeceğiz ya yağın kalitesini kontrol edeceğiz. Bu yağ bin kilometre önce değişmiş. Yağ seviyesine bakalım. Yağ seviyesi tam yerinde. Şu çizgiyi görüyorsunuz. Şimdi silip göstereceğim size. Bu çizginin hafif üzerinde olmasında mahsur yoktur. Şu aradaki normal seviye ama bu, bu seviye, aşağıdaki alt seviye yağ eksikliğini gösterir. Bu da bir buçuk litre yağ te- tekamül eder. bir buçuk iki litre yağ tekamül eder. Tamamlamanız gerekiyor. Burada ise sorun yok. Ve yağımızın rengi çok güzeldi. Yağın rengi harika. bin kilometre olmasına rağmen. Ve yağın kalitesini eski teknik böyle kontrol edebiliyoruz. Eğer iplikçik oluşmuyorsa arada, görebiliyor musun?
Hı hı.
Su gibi olur. Yani içerisine yakıt karışmış yağ su gibi olur. Bu iplikçik oluşmaz. Suda oluşmadığı gibi onda da oluşmaz. Daha fazlası için Nizam Usta'yı takip edin.